Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet Azra, oyunumuzu anlat bakalım.
Bugün çarkıfelek oynayacağız.
Ama şu da yanında cüce ya.
Karışma kızım, abla anlatsın.
Ben şey yapayım. Arkadaşlar şimdi burada bir sürü var. Yani bir sürü şey var. Genel kültür, coğrafya, tarih, eğlence, hayvan alemi, ceza, bir sürü şey var.
İçelim. Ama da içelim. İçelim ceza da
Bunlar ne?
Burada
Şunlar puanlarımız, şunlar ceza kartlarımız.
Bunlar da ceza.
bunlar da soru kartlarımız.
Bunlar da sorularımız.
Ama şöyle koy.
Bakmadan koyalım.
En başa. Anne bakma ama sen önüne
Şimdi
Evet.
bak.
ilk önce kim başlasın?
Şimdi nasıl başlayalım?
Ben.
Tamam.
Tamam, çevir bakalım.
Önce Öykü başlıyor.
Öykü benim takımda yalnız bu arada.
Evet, Öykü ile babası çünkü ceza.
Oo! Cezalar.
Ceza mı?
Öykü, ben sana soruyorum.
Öykücüğüm ben çekiyorum.
Ceza mı çıktı bakayım?
Evet, ceza çıktı.
Baba ceza. Şu ceza, şu ve şu ceza.
Evet, Öykü'ye ceza çıktı, Öykü ile babasına. Şimdi ben onlara bir şey, burada ceza kartlarımızda ya da yapması gereken cezalar çıkıyor. Şu an bir taneyi çektim.
Anne. Anne.
Efendim Öykücüğüm.
Bir söyleyeceğim. Ama gitar okuma yapmam yok.
Tamam, sen zaten bakacaksın ama o cezayı biz size yapacağız.
Bu ne?
Şimdi burada diyor ki bulunduğunuz odayı adımla ölç. Kaç adım olduğunu söyle. Yapamazsan 30 puanı kasaya ver.
Nasıl yapacağım?
Sen buradan buraya adımlarını sayacaksın. Bu oda kaç adımmış söyleyeceksin.
Şöyle mi?
Yürüyerek, hayır yürüyerek. Şöyle adım atıyorsun ya.
Bir dakika.
Oradan başla köşeden.
Adam
Ben bu tarafa geç.
O anlat.
Bir adım, üç adım, dört adım, beş adım.
Evet, say say 4 adım oldu.
Altı adım, yedi adım.
8 adım. Televizyon ünitesi orada 8 adım.
Sekiz adım. Sekiz.
Evet, Öykü odaya adımladı.
Öykü ilkinden hemen bize
Aferin, bir kenara koy.
Puan alamazsın.
ceza yedirdin Öykü.
Nasıl ya?
Almıyorsun.
Kazanamadın, kazanamadın. Ceza aldın.
Ceza çıktı.
Tamam mı?
Öyleyse ben çeviriyorum.
Şimdi sıra Azra'da. Çevir bakalım Azra.
Ay.
Dur ben şimdi.
Sağlık.
Azra'ya sağlık çıktı.
Ceza çıkmadı Allah'ıma şükür.
Sağlık olarak soralım. Sağlık hangi kartımızda?
Yine. Merhaba.
Bana soracaksın, sağındakine soracaksın.
Hayır. Çevirene soracağım. Sağımdakine sormayacağım. İnsan vücudunda en fazla oranda bulunan madde nedir?
Ben geçelim.
Su. Evet, Azra kazandı. Azra'ya 10 puan veriyoruz.
Ben diyecektim.
Sen kazansaydın.
Boş ver.
Sıra bende. Ben çeviriyorum değil mi?
Ay ben ablama ödül verecektim.
Tamam, bir dahaki sefere sen ver, tamam mı? Sıra bende, ben çeviriyorum.
Ben şimdi ablamı.
Sağlık çıktı bana da. Al
Ben
Ya
bakalım.
alıyorum.
kesin abla bir de ceza.
Evet, şöyle sağlık.
Ne olsun?
Bakayım.
Kızım zaten sen okumayı yazmayı bilmiyorsun ki. He. İnsan hücresindeki kromozom sayısı kaçtır?
<laughs> 46 mı?
Bildi.
Tamam, Öykü verecek.
Anne ben vereceğim.
Tabii ki de bildim. Kızım o kadar da bilelim ya. <laughs> Evet, sıra Öykü'de.
Öykü şey yap.
Hadi çevir bakalım.
Şöyle mi çevireyim?
Evet kızım.
İstediğin gibi çevir.
Dur.
<laughs> Biraz daha ceza gel.
Ne çıktı?
Bilim ve teknoloji.
Nereden bileyim?
Ben sorayım mı?
Size soruyu tamam Azra sorsun size. Öykü bilemeyeceği için babasına soracak. Öykü ile baba bir takım.
Baba sen de cevapla hep ben cevaplıyorum.
Burayı mı?
Evet, Azra okuyabilirse eğer, Azra en zor soruları arıyor orada.
Yok, bu olmasın, bu çok kolay.
Evet <laughs> öyle yapıyor. Size puan kazandırmamak istiyor.
Ya ama.
<laughs>
Ama Azra'cığım ben hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bana basit sor.
<laughs> Hadi kızım acele et biraz.
O sen büyüksün.
Buldum.
Sor bakalım.
Ne?
Hemen gel. İnsan hücresindeki DNA uzunluğu yaklaşık kaçtır?
Ne?
Kaç? Ne kadardır işte?
İnsan <laughs>
<laughs> Sen bilmiyorsun.
Bir insan hücresindeki DNA uzunluğu yaklaşık ne kadardır?
DNA uzunluğu ne kadar insan vücudunda?
Ben bilmiyorum anne.
DNA uzunluğu 50 kilometre.
2 metre.
2 metre mi? Ama 50 kilometre değil mi?
Evet. Size bir ceza. Bu cezayı Öykü'ye değil babasına veriyoruz.
Ben okuyayım.
Anne mama.
Pencereyi aç, dışarıya el salla. Yapamazsan 30 puan
Anne ben yapayım.
Kalk
ver diyor da.
Evet.
Öykü kalk. Pencereyi aç, dışarıya el
Öykü.
Öykücüm dışarıdakilerin hepsi sana bu çocuk deli mi diyecek.
salla.
Evet, bağır da ben deliyim.
Sen el salla.
Ya ben değil.
Ben deliyim diye bağır.
Sen salla, el salla.
Tamam.
El salla kızım, el salla.
Deliyim diye bak.
Hayır öyle bir şey yok. El sallayacaksın.
Yap yap. Yapacaksın.
Tamam gel bakalım.
Vallahi yaptım.
Sıra kimde? Sıra bende mi? Sıra sende.
Ben de.
Gel Azra'cığım.
Bu utanacak ne var?
Öykücüğüm gel.
Evet, o edebiyattan nefret ederim.
<laughs> Ne çıktı?
Azra'ya edebiyat çıktı.
Edebiyat.
Edebiyat.
Edebiyat benim düşmanım.
Vatan kelimesinin eş anlamlısı nedir?
Yurt.
Evet, kazandınız.
Biz öyle attım ha.
Öykü Azra'ya 10 puan ver.
Oldu mu?
<laughs> Evet.
Şaka şaka, gerçekten biliyordum.
Abla o.
Atmadın tabii ki de, öğrencisin sen.
Azra'cığım
Sıra bende.
Yani biliyorum.
bütün puanları kaptın. Bize hiç puan yok şu anda.
Öykücüğüm bırak.
Bana ne?
Öykücüğüm bırak.
Anne ben.
Ben niye sormuyorum size?
Çok. Edebiyat.
Edebiyat. Tüh.
Edebiyat başına bela olacak.
Tamam bırak, baba sormak istiyormuş.
Yok.
Ben söyleyeceğim.
Kızım izin versene. Sen okumayı
Ben zor sorarım.
Evet Öykücüğüm
bilmiyorsun.
Zor sor.
ne soralım ne soralım?
Zor sor. <laughs>
Alkol.
Annem.
Evet.
Azra'dan kopya çekelim.
Barış kelimesinin eş anlamlısı nedir? Barış kelimesi.
Yes, biliyorum. Biliyorum. Hemen söyle bana.
Sul.
Sor.
Evet.
Öykücüğüm bana 10 puan ver. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ama niş.
Evet.
Sizin daha hiç puanınız yok.
Bizim şu anda hiç puanımız yok.
Bu ne canım?
Ama ben yapacağım.
Senin değil. Hadi.
Evet.
Öykücüğüm sen mi çarkı çeviriyorsun?
Çevir bakalım Öykü.
Anne. Şöyle mi?
Evet.
Evet.
İstediğin mi?
Evet bakalım bakalım ne çıkıyor.
Öykü'ye yine ceza geliyormuş. Yemek geldi.
Ben sorayım mı?
Evet yemek sorusu.
Yemek.
Yemeği geçti.
Evet, pardon.
Bitti.
Yemek, yemek, yemek sorarım. Öykünün bileceği bir şey sorayım ya.
Evet, ne yapacağım?
Sor, sor.
Evet Öykü, sen ne bilebilirsin?
Bizim hiç puanımız yok. Bize basit sorun.
Hangisidir? İtalya'nın.
Bize mi soruyorsun?
Evet, size soruyorum.
O zaman ben Öykücüğüm gel gel seni kulağına söyleyeyim hemen.
Baba kamerayı bir dakika önce.
Geliyor.
Evet. Kalp mi? <laughs>
Pizza.
Evet, pizza puan.
Bir de pizza derken pizza.
Pizza.
Evet, evet 10 puan aldınız.
Evet. Öykü puanımızı şöyle koy.
Çeviriyorum.
Evet.
Ceza gelme. Hayvan alemi çok severim.
Hayvan.
Tamam.
Hayvanları severiz. Bak
Hayvanlar alemi.
Ben en çok şey tabii. Kedi.
<laughs> Kulaklarını diliyle temizleyen hayvan hangisidir?
Kulaklarını diliyle.
Bu ne?
Ne?
Bu ne ya?
Kulaklarını diliyle temizleyen hayvan.
Dili. Dili ne?
Kendi kulaklarını mı temizliyor?
Dili.
Hadi bil bakalım Azra.
Acaba hani yapamadı.
Öykücüğüm. <laughs>
Hangi hayvan kendi kulaklarını temizler kendi diliyle? Bu inek. <laughs> Ama sen cevap veriyorsun. İnek olamaz.
Azra'cığım sen cevap vereceksin. Biliyor musun bilmiyor musun? Salla bir tane.
Dili uzun bir tane hayvan düşünmeye çalışıyorum.
Öykü dene bir kere.
Burada böyle dilini çıkarıp böyle nasıl kulağını temizliyor ya?
<laughs> Evet öyle yapıyor. Öykü bir dene hani kulağın dilini temizleyeceğim mi kulağınla? <laughs> Beceremedin çünkü bir tane hayvan yapıyormuş bunu.
Bir tane hayvan.
Fil.
E hadi Azra.
Ben ne bileyim ya, dilini böyle çıkarıyor, kulağını getiriyor, böyle böyle yapıyor.
Bilmiyorsun.
Abla.
Neydi?
Bilmiyorsan zürafa.
Neydi? Ne?
<laughs>
Ne?
Anne. Ben de cevap diyecektim ya.
Ha.
Tabii canım.
Tamam Öykücüğüm otur.
<laughs>
Azra'ya bir tane ceza sorusu geliyor.
Çünkü ben, anne, çünkü ben biliyorum.
Evet.
Bakamaz. Çarpım tablosunda sağındaki
Abla bakma.
Yes!
oyuncunun seçeceği bir soruya cevap ver. Veremezsen 10 puanı sağındakine ver.
Anne.
Ben
En
Anne.
sana soru soracağım.
sevdiğim.
Anne.
Ama bir tane soracaksın canım.
Anne. Ablam baktı.
Baksın çünkü bu ceza sorusu. Zaten ona soracağım.
Açtı da orta
Çarpım tablosu ne sorayım Azra'ya? 7 kere 8.
56.
İyi bari kazandı. Puan alamazsın şimdi değil.
Aa doğru.
Sadece cezaydı. Sıra bende mi?
Doğru ceza. Evet. Yemek.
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 Evet.
Yemek gibi. Of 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 of.
Aldım.
Sor bakalım bana.
Teşekkürler, sen de gör.
Hadi bakalım. <laughs>
Ben şunu çok düşünüyorum ya.
Ben ablayı çok seviyorum.
Fajita, taco ve nachos gibi yemeklerle ünlü dünya mutfağı hangisidir?
Hangi yemeğiyle ünlü?
Taco. Taco hangisiydi?
Söyleme.
Çin değil miydi?
Son kararım için.
Çin'de herhalde ya. Japonya.
Meksika.
Meksika. Düşünüyorum bulamadım. Taco'yu biliyorum da bulamadım.
Ben seçeyim.
Tüh, ceza sorusu.
Şöyle, ay bakmadan şöyle. Olsun. Aa, dur ben okuyacağım.
Hiç bakmadın tabii.
Görmedim ha.
<laughs> Tamam zaten göreceksin, göreceksin.
Gören de hep, ay gören de hepsine bakıyoruz ya.
Soru soracaksın. Zaten <laughs> soru soracaksın. Tabii ki de göreceksin.
3 taklit yap, yapamazsan 40 puanı sağındakine ver.
İnanamıyorum.
Senin sağında kim var?
<laughs>
Sağında kim var?
Babam var. Öykü var yani. Yapamazsam ne kadar vereceğim?
Yap.
Ama ben yapabilirim.
40 puan.
Hii, benim o kadar puanım yok ki. Tamam ben yapacağım.
Öyleyse hepsini vereceğim.
Evet, hepsini vereceksin.
Maymun taklidi yap.
Başı.
Maymun nasıl yapıyor?
Ben yapayım. Bak.
Ya. Yok öyle değil. Valla ben yapmayı biliyorum maymun.
Söyle nasıldı benim?
Öyle ya.
Ama çok.
Sesini değişti.
Yaptım vallahi.
Ya böyle taklit mi olur ya?
Bak.
Yok kedi yapma. Kedi
Niye?
Anne bak.
çok kolay. Kedi çok kolay.
Kolay veya zor.
Ama onlar çok kolay ya. Ben söyleyeyim.
Çevir Öykü, sıra sizde. Evet.
Öykü hızlı çevir. Bize ceza gelmesin Öykü.
Hadi çevir tabii.
Öykü çarkı bayıldı.
Ceza! Ama ya.
Evet, ne çıktı?
Ceza!
Ceza.
Aferin Öykü.
Ceza. Azra bu sefer sen sor bakalım.
Bana ceza gelmesin.
Senden önce çarkı çevirene 20 puan ver.
Yuppi! 20 puan bize geldi.
Aa.
Bizim 20 puanım, bütün puanlarımızı ablaya ver.
10 puanım var.
Bizim 10 puanımız vardı, o da gitti Öykü. Aferin. <laughs>
Evet, 10 puanı ben aldım. Daha bir de 10 puan daha verecektiniz ama yoktu.
Boş ver. Sana 10 puan borçları.
Evet, ne geldi?
Ceza, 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 ceza.
Sana 10 puan borçları olsun derken var ya. Gördün ama onu.
Ona bakmadım zaten. Bir atasözü söyle, söyleyemezsen 10 puanı oyunculardan yaşı en büyük olana ver.
Geç en büyük.
Babama ve... Aa.
Evet, ver bana.
Bir atasözü söyle, bilirsin sen bunu.
Komşu komşunun keline muhtaçtır.
Evet, puanını vermedin.
Ama en büyüğü bu.
Ama puanını bilemezse vereceğim.
Ama bizim neden hiç puanımız yok?
Sıra bende mi? Ya ama siz hiç kazanamıyorsunuz, hep kaybediyorsunuz.
Bizim için en büyük yok.
Evet, ne çıktı?
Hayvanlar alemi.
Hayvanlar alemi.
Hayvanlar alemi zaten benden sorulur sözde.
Sor bakalım.
Aman bayılacağım.
Ben hala şoklardayım. Zürafa nasıl dilini çıkarıp kulağını şöyle temizliyor ki?
Temizliyormuş işte.
Yeni doğmuş sığır yavrusuna ne denir?
Buzağı.
Ne?
Ne bileyim, sığır. Sığır yavrusuna.
Buzağı mı diyorsun?
Buzağı değil miydi?
Söyle ben.
<laughs>
Buldum.
Neymiş?
Söyleme!
Ördek.
İpucu ver dedik ya.
<laughs>
Yeni doğmuş sığır yavrusuna. Sığır hangi hayvandı ya, unuttum.
Söyleme o! Söyleme!
Zaten bizim puanımız yok. Ana kaybetsin.
Ay Allah'ım ya.
Söylemiyorsun.
Bir tane sallayayım. Ne diyeyim? Sığır.
Anne bak.
Sığırcık. <laughs>
Kulağına bir söyleyeyim mi?
Güldürme ya. Buza buza.
Anne.
Ay söyledim ama sen niye izin ver?
Ama
Evet, şimdi kim çeviriyor? Biz çeviriyoruz.
Şimdi sıra Öykü'de.
Ben çevireceğim.
Çevir bakalım Öykü.
Üç çevireceğim. 3, 4.
Hıp hızlı çevir. Dua ediyor Öykü.
Evet.
Çatalımın.
Peki sen dua ediyorsun, dua ediyorsun, sonra ceza geliyor bize.
Hayatıma korkmadım.
<laughs> Duanda ne dedi?
Hiç aramda ceza da var.
İnşallah ceza gelir.
Ceza gelmesin diye dua yaptı Öykü. Bakalım şimdi.
Bakalım yine ceza gelecek mi?
Evet, sanat geldi.
Sanat.
Sanat sorusu.
Evet, size sanat çıktı. Ben size bir soru soracağım. Bakalım ne soracağım.
Bak.
Tiyatroda tiyatro eserlerinin bölümlerinin her birine ne ad verilir? Tiyatro eserlerinin bölümlerinin her birine ne ad verilir?
Öykü gel seni kulağına söyleyeyim. Sahne.
Sahne mi?
Hayır!
Nasıl hayır?
Perde.
Ya.
Perde sahne aynı şey zaten. 10 puanımızı ver bize.
Ana al ceza.
Peki, hayır o ceza kızım, ceza alma, biz puan alacağız.
Perde sahne aynı mı?
Aynı tabii, biz sahne perdedir, o aynı şey
Aynı değil.
Bir tane daha bir
ya.
Verelim mi? Aynıymış.
Sıfır.
bence yazık ver.
Ya bize 10 puan verin, 10 puanımız hiç yok ya.
Bence de yazık ya. Yazık ya Öykü al ya.
Yazıktır günahtır verin.
Peki puanımızı koy buraya.
Buraya koy, buraya önüne koy. Bak ben önüme koymuşum.
Yaklaşıyor
Adamlarına koymadı ama.
Evet, ne geldi?
Edebiyat geldi Azra'ya.
Edebiyat baş belası ya.
Çok çok fazla edebiyat sorusu geliyor.
Edebiyat baş belası.
Tamam. Ev alma nokta nokta al atasözünü tamamlayınız.
Komşu.
İyice dağıttım.
Evet, ev alma komşu al.
Olur mu? Ev alma, inek al, sütünü sağarsın.
Doğru söylüyor. Bir sıra bende çeviriyorum.
Nasıl bir mantıktır?
Evet, ne geldi?
Ay.
Ceza! Öykü, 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 öykü.
Ceza.
Çekiyorum, çekiyorum.
Çek.
Ne diyor?
12 Dev Adam şarkısını söyle. Söyleyemezsen 40 puanı geri koy.
Kahretsin. Hey.
Tüm puanını koyuyorsun.
Peki 40 puanı bize mi verecek acaba?
12.
Yok, koyacak.
12 Dev Adam şarkısını bilmiyorum.
Yani öyle işte hepsini koyuyorsun.
Ay 30 puanım tek vardı ya.
Koy.
Alalım.
Pi.
Öykücüm sen biraz da böyle gel, görünmüyorsun hiç.
Koyalım. Ben birinciyim. Öyküşüm ikinci. Bak seni de geçti.
Tamam sıra Öykü'de.
Bu da üçüncü.
Tüh, bütün puanlarımı kaybettim.
Ya 12 dev adam şarkı.
Öykücüm ceza yemeyelim Öykü.
Ben 12... Neydi sen biliyor musun 12 Dev Adam?
Evet, ne geldi?
Yok be, ceza değil o.
Yok. 12 dev adam şarkısını bilmezsen öyle olur.
Genel kültür sorusu. Bakalım genel kültür sorusunda ne varmış?
Öğrenmelisin. Şurada.
Anne karıştırıyor.
Annem bulamıyor.
Bulamadım, buldum. Neydi? Genel kültür mü?
Genel kültürden.
Güneş sisteminde yer alan en büyük gezegen hangisidir?
Öykü gel seni kulağına söyleyeyim.
Güneş sisteminde.
Jüpiter.
Ne?
Jüpiter.
Jüpiter.
Evet, Jüpiter. Al bakalım.
Ya Öykü baban çok kültürlüymüş değil mi?
Çeviriyorum.
İki tane puanımız oldu ablam.
Çeviriyorum.
Çevir. Sağlam.
Sanat.
Sanat.
Yetecek devam bitmiyor.
Evet, sanatı niye ben hiç sormuyorum ya? Hepsi soruyorsunuz.
Al sen sor bakalım.
Evet, sanatı ben
Hiç devam bitmiyor.
Ama ben senin gibi değilim ha.
soracağım.
Birazcık kolay sorun.
Tabii tabii, hepsi senin puanın var. Benim 0 var.
E sen de 12 dev adam şarkısını öğrenseydin.
Oyundan hemen sonra öğreneceğim.
Azra'cığım sorun geliyor. Simgesi gülen ve ağlayan iki maske olan sanat dalı hangisidir?
O ne ya?
Simgesi gülen ve ağlayan iki maske olan sanat dalı.
Ben biliyorum galiba.
Söyleyeyim mi? İkisini de biliyorum. Ama hangi dal olduğunu bilmiyorum.
Salla bir tane.
Çok basit. Az önce ona da değinmiştik zaten.
Salla bir tane, fark etmez.
Az önce ne demiştik?
Ona değinmiştik.
İpucu vermiyorsun. Azra da puanlarını kaybetsin.
Evet.
Bir de ben dediğime bak.
Az önce ona değinmiştik.
Evet. 10, 9, 8.
Edebiyat. Ya edebiyat olamaz zaten.
Hayır, sanat zaten.
Tiyatro.
Evet, tiyatro.
Abli edebiyat.
Sıra bende.
Ceza mı?
Ceza değil canım.
Canım.
Bilemeyince ceza mı veriyordu?
Evet evet. Bilemeyince ceza.
Evet.
Pardon. Solundaki oyuncunun adı veya soyadıyla başlayan, baş harfiyle başlayan 3 şarkı ismi söyle. Söyleyemezsen 20 puan kaybediyorsun.
Söylerim. Nereye veriyorum?
20 puan solundakine vereceksin. Öykünün adıyla ya da soyadıyla başlayan kelimeden 3 tane şarkı söyleyeceksin.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Öykü veya Tuncay'la mı?
Evet.
Ben biliyorum. Söyleyeyim.
3 şarkı ismi.
Söyleyeyim mi?
He, şarkı ismi.
Öykünün adıyla soyadının baş harfleri mi?
Ben şöyle hayatına bir tane biliyorum.
Çünkü Öykü Azra'nın solunda.
Tamam. Ö, T.
Ama yok ki.
Ama zaten donuk.
Valla yoksa 20 puanı solundakine vereceğim.
Yok. O ne?
Öykücüm, Öykücüm. <laughs> Ablaya yardımcı mı oluyorsun?
Abi öyle TL yok.
Abla bize puan vereceksen yardımcı oluyorsun ama.
Pan, pan.
Öyle TL yok ki.
Bulamazsan vereceksin, yapacak bir şey yok.
Evet ben söylüyorum.
Ama öyle TL yok.
Tamam. Ötme bülbül, ötme bülbül.
O ne?
Tamam, bilemiyor, bilemiyor.
Şarkı.
20 puanı veriyorsun solundakine.
Ah.
Evet, şöyle Azra inanmadı. Ben okudum.
Aa!
Ay Allah'ım, az önce Öykü'ye acıdık, 10 puan verdik. Öykü'nünki daha çok oldu.
Keşke acımasaydım.
Evet, şimdi sıra bizde mi çevirme sırası?
Hayır, bende. Bende miydi?
Evet.
Allah'ım inşallah anneme ceza gelmez.
Ha, gelmedi, spor geldi.
Spor geldi. Anne sporda hiç bilmiyor.
Ben soracağım. Ben soracağım.
Bilmiyor muyum acaba?
Yok.
Ya bari kolay bir şey sorun. Hiç puanım
Hayır.
Sorarım.
yok ha bak.
Yok.
Ne yapayım?
Anne de.
Veremezsin. Oyunu oynuyorum.
Anne bir şey söyleyeceğim, vermeyeceğim.
Türkiye Milli Basketbol Takımı'nın takma adı nedir?
Anne Tuğan'ı bitir.
Ay biliyordum.
Anne Tuğan'ı bitir.
<laughs>
Anneciğim sana bir şey söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi cevabı?
Cevabı söyleme. Hayır, bir saniye.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten birazdan söyleyeceğim şeye çok şok olacaksın. Şok.
Neydi ya? Milli takım mı? Ne dedi? Soruyor.
Türkiye Milli Basketbol Takımı'nın takma adı.
Ne bileyim.
Söyleyeyim mi?
Bir saniye, biraz daha düşüneyim.
Hayır.
12 dev adam.
Evet.
<laughs>
12 dev adam diye. Ay bak orada 12 dev adam şarkısını söyle diyordu.
Anne. Anne.
Evet, ben onu bir oyundan sonra 12 dev adam şarkısını çal.
Onun marşı da şeydi.
Anne. Anne.
12 dev adam.
Anne.
O öyle bir şarkısı vardı.
Anne.
Evet var ama ben bilmiyorum diye söylemedim.
Dev adam, 12 dev adam.
Bir daha puanı derdi.
Neyse 10 puan aldım, yaşasın, 10 puan aldım. <laughs> Evet, sıra Öykü'de.
Anne puanına bak.
Baktım Öykü, çevir bakalım.
Ama bir tane. Aa ben değil mi?
Sen çevireceksin, evet. Öykü ne biçim çeviriyorsun? <laughs> Yine dua ediyor. <laughs>
Ceza verme.
Öykücüğüm dua ettiği zaman kötü çıkıyor.
Olur.
Hayır, ceza gelmesin diyor. İnşallah, inşallah, inşallah. Kızım biraz güzel. Ne yapıyorsun kızım?
Ben bu da
<laughs> Karışma
Bekle kızım.
Hayır, hayvanlar alemi.
oldum. Bağırma.
Evet, ne?
Hayvanlar alemi.
Tamam ben sorayım. Yok bunu hemen bilir ya.
Hadi kızım sor, bir şey olmaz.
Kolay, ay zor yok.
Zor yoksa bir tane sor, fark etmez.
Buldum. Dünyanın en küçük kuşu. En küçük. Dünyanın en küçük kuşu nedir?
Dünyanın en küçük kuşu acaba saka mı?
ne diyeyim?
Ne?
Saka mı acaba dünyanın en küçük kuşu?
Serçe mi?
Serçe.
Bir düşünün, birazcık zor bir şey bu.
Serçe, serçe.
Emin misin?
Evet.
Son kararında.
Evet.
Arı sinek kuşu.
<laughs>
Yuh.
<laughs>
Arı sinek kuşu.
Evet bakın. Bak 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 bak.
O ne biçim kuşmuş?
Nerede yazıyor bir dakika bir dakika.
Azra,
Dünyanın en küçük kuşu hangisidir? Arı sinek kuşu.
Evet, arı sinek.
Azra eşek arısı deseydin daha iyi olurdu.
Bir söyleyeceğim.
<laughs>
Küçük kuşu nedir ya? Ya şey, dünyanın en küçük kuşu dedim.
Öykü, ben okuyacağım cezayı.
Öykü diyor ki ördek yürüyüşü yaparak odada tur at.
Bu ne?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Yapamazsan 30 puanı geri ver.
Ya nasıl yapacağım?
Kızım ördek yürüyüşü ablacığım bir göster Azra'ya Öykü.
Hayır ama her şeyi gösteremem.
Ama bilmiyorum.
Tamam da göster ki nasıl olduğunu bilmiyor ki.
Evet bilmiyor.
Çekil Öykü.
Evet. <laughs>
Şöyle. Anlatalım.
Bence ayaklarını tutuyor. Evet.
Heh, tamam biz kazandık.
Odada tur atacaksın. Dön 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 dön. <laughs>
Öyle değil. Düştü.
Bak.
Hayır hayır olur mu?
Bence öyle değildi.
Ama düştü.
Böyle değil miydi?
Ya aslında öyle. Ördek yürüyüşü öyle.
Bence böyleydi.
Yok öyle değil.
De tamam Öykü yürü hadi, fark etmez. Yürü bakalım Öykü. Aferin Öyküme. Çok güzel yürüyor.
Tamam. Bu kadar yeterli bence.
Öykü 10 puanı kazandı.
Hayır, odayı gezecek.
Gel Öykü 10 puanı kazandın gel. <laughs> Dolanıyor hala.
Öykü hala geliyor, Öykü hala geliyor. Of, Öykü koltuğa çarptı.
Düştü.
Hayır.
Al al 10 puan kazandın. Gel kazandın.
Daha şöyle daha çok.
Sen çok küçüktün. Bu yaşına göre başardın. Aferin sana.
Ama öyle değil.
Yürüyüşü yaptığın için 10 puan kazandın.
Bir de nasıl ödüyor?
Aferin sana. Evet. Sıra sende Azra, çevir bakalım.
Ne geldi?
Ceza, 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 ceza.
Ceza.
Daha çıktı aplamayacağım.
Ulan niye böyle olmuş? Ben bunu sorayım.
Gördün ya.
Neyi gördüm? Bunu görmedim ki, onlara baktım ya. Gangnam Style dansı yap, yapamazsan solundakine 20 puan ver.
Nasıl yap?
Gangnam Style dansı.
Nasıldı? Göster.
Ne bileyim nasıldı, sen bileceksin.
Ben bilmiyorum, göster.
Ben biliyorum ben.
<laughs> Ben nereden bileyim?
Bence ben biliyorum.
Neydi?
Gangnam Style.
Ha böyle ellerini birleştiriyorsun ya. O gün oynadın ya burada.
Ben oynadım ben. Beni çekme Öykü'yü çek, onu çek. <laughs> Azra bak böyle. Hoppa Gangnam Style. <laughs> Oyna bakalım hadi.
Ben biliyorum. Hop.
Öykü bir çekil, Öykü.
Ha bak Öykü ne güzel yaptı.
Öykü bir çekil, Öykü bir çekil.
<laughs>
Nasıl?
Evet.
Oh.
Evet Azra oynadı.
Baba. Baba.
Ne yaptın?
Evet.
<laughs> Hadi Azra kalk otur bakalım.
Azra kafasını çarptı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.
Oyun kazası, oyun kazası.
Sıra bende.
Bir şey olmaz. Evet, ne geldi?
Ne geldi? Spor.
Spor.
Şu.
Spor. Al bakalım sporu.
Sporu getir ben sorayım.
Ver baba sorsun bana bir kere. Zor sorma ha. <laughs>
Zor sor.
Ay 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 ay.
Ben baktım.
Ya şimdi bu sporları hangisini sorsam biliriz de.
Zor sor.
Zor.
Şimdi çok bu zor, kolay, çok kolay ama bunu kadınlar bilir mi?
Kolay.
Bakmak lazım.
Tabii.
Futbolda amacı gol atmak olan hücum
Forvet!
Ya ben bunu
Forvet! Forvet!
oyuncusu
Forvet!
söyledim.
forvet.
Ben bunu söyledim ama sana
Forvet!
Anne.
ya.
Ben bildim kızım.
Anne.
Sıra Öykü, sıra sende ama.
Evet, geç çevir ondan sonra.
Çevir ondan sonra hadi bakalım.
Tamam böyle.
Evet, Öykü.
Sen çevir, ben sana su getiririm.
Evet, çekil bakalım.
Ceza.
Tata.
Ama Öykü
Bana da cezalandı ama.
sen ne bahtsız bir çocuksun böyle. <laughs> Sürekli ceza yiyoruz.
Hatta verdi bana alamadım.
Sürekli ceza yiyoruz Öykücüğüm.
Gözünü kapatman lazım.
Tamam. Ben daha dedim.
Azacığım.
Öykünün sağında kim var?
Ben? Hayır,
Anne sen saklan.
Öykünün sağında sen varsın. Niye ben saklanıyorum?
Bak diyor ki sen oku.
<laughs> Ver okuyayım. <laughs>
Ben saklanmaya gidiyorum. Sonra içine ay.
Ya ben yapmam.
Gördün ya.
Ha, gel Öykü gel gel, çok basit gel.
Gördü ya.
Ne oldu, Azra kaçtı gitti.
<laughs> Soruya bak. <laughs>
Soru ne diyor? Gözlerini kapat, sandaki oyuncunun kazağının rengini söyle.
Öykü, ablanın kazağının rengi hangi renkti?
Mor muydu?
Mordu, evet.
<laughs> Kaç puanını alıyorduk biz?
Siz puan alamıyorsunuz, ceza geldi.
Ha, ceza geldi bize.
<laughs> Sıra Azra'da. Azra çevir bakalım.
Evet, ne geldi?
Genel kültür.
Genel kültür. Evet, genel kültür neredeymiş? Azra'ya soralım. Aa, elması ile ünlü ilimiz hangisidir?
Amasya.
Evet, Amasya. Azra 10 puanı kazandı.
Bu senin kaç puanın var?
30.
Senin?
20.
Bizim Öykücüm 10, 20, 30, 40, 50 puanımız var.
Dur şöyle. Dur ben biliyorum.
Evet, siz öndesiniz.
Evet.
Yap.
Ben kaybettim.
Dört.
55.
Dört.
Eğlence.
Evet.
Ver bakalım ben soracağım.
Don bakalım.
Otur otur, Gangnam Style'ı iyi ki öğrendin. <laughs>
Bunu bilirsin ya.
Ben miydim?
Bir. Ya çok kolay ya.
Bana soracak bir zor soru neredeyse onu bulmaya çalışıyor. Bana puan vermemek için.
Ya abla.
Yazık değil mi bana?
Ya da.
<laughs>
Ters Yüz animasyon filminde Neşe'nin rengi nedir?
Ters yüz.
Neşe'nin rengi.
Pembe.
Sarı.
Sarı geldi dilimin ucuna, söylemeyip pembe dedim.
Aferin.
Kaybettim.
Bu ceza oldu.
Hayır, ceza mı? He tamam, pardon.
Tamam.
Ona kadar İngilizce say sayamazsan 30 puanı solundakine ver.
Biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Seven mi?
7.
Seven.
Seven değil.
6, 7, 8, 7, 8, 9, 10.
Seven.
Çok şükür bildim Azra. Bil yani harf. Azra benim bir harfimin peşinden koşuyor ki hata yaptığımı söylesin. Azra yani var ya. Sıra Öykü'de. Öykü gel bakalım.
Evet, Azra zaten şu anda kendini savaşta zannediyor. <laughs>
<laughs> Çevir bakalım Öykü.
Öykücüğüm hep çevirdiğinde ceza geliyor bize Öykü.
<laughs> Evet, Öykü hep cezayı buluyor. Sağlık.
Sağlık. Evet, Öykü çok sağlıklı.
Evet, size sağlık sorusunu ben sorayım.
Sor bakalım.
Bana sormuyor.
Hayır, ben soracağım.
Doğru. Bana sormuyor dedi. Soruyorsun demedim.
Yani takıldı.
Beyin zarı iltihabına ne denilir?
Nerede?
Beyin zarı iltihabına ne denilir?
Bu ne?
Beyin zarı iltihabı.
Sakladım.
İltihabına ne denilir?
Burada mı yazılıyor?
Baba ben
Göster bana nerede?
de
Hayır Öykü, sen bakamazsın.
baktım.
Öykü baksın, baba bakmasın. <laughs> Neymiş?
Nerede yazılmış?
Ne bileyim, felç mi denir?
Menenjit.
Menenjit mi?
Ceza! Ceza! Dur! Şu olsun.
Çek.
Bir şarkı söyle. Söyleyemezsen 20 puanı geri ver.
Bir şarkı söyle Öykü.
Geri ver.
Hayır, söyleyebiliyorum.
Söyle bir tanem.
Kayıt tencere alalım. Adı yakalım.
Aferin Öykü'ye.
Çek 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 çek.
Sonuna geldik. Ne yaptık? Benim 20 puanım var. Azra'nın 10 puanı var. Öykü sayayım Öykü.
Öykü. Öykü toplamışsın bütün puanları.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Öykü'nün de 70 puanı var. Kazanan Öykü.
<laughs> Evet, çak bakayım Öykü.
Evet. Bay
Evet.
Bye bye.
bay. <laughs> Tabii öpücük gönderirsin. Kazandın ya.